از وی ویدو هاشی از فرماتی باید ویشی p 5 ده پپنج وی ده پپنج وی ده ایکی می ایکس مودل انا دی بینه ویا فرمات نده ویا خرابه ای سویه ویزر ویا خستی ویا خستی ام گوازی پی فرمات بکشینه که ا مادل چواد کړ بیوس یو چواد بیوس مره د کبوت ازي سوي هاوي ځريوابد زويخمه مې په دل دل او اف بي ریک دل اف بي Bel del ahbire, çünkü merak, dikave, dikave bi o sayar. Kim dikave bi o sayar, onun bi ne ser, onun bi ne ser, bot ayarları, onun bi ne ser bot ayarları. Onu kardeş vedre de yar, çünkü bot settings John jump gradient, vedre.

Jibir kabı. Her eser çiğe. Her eser bot bot dovice e, priority. Ay onu ne kabedir? Hani vedir e, onu içer. Bak vedir ramo webble ramo webble. Ama ya mesela USB gibi mesela USB takmıştı mı? ne hard disk ha USB hard disk ha USB diye. Bu mesaj mı

On removal seçmiş bu removal USB. Yani o yerde bu sadece USB yazmıştık. Sebebi ki CD ROM. Ama CD ROM. Evet yani yani. Jive aradı be. Sabah abi bu bot bölümü CD ROM seçmiş bu. Ka beri hun f on tıklamış mı? konu pel ve direkt tıklamış mı? gene hun VCD hazır bu CD hazır bu. Abi ya bak veya bakın Evet ya açılım işte Onun var avarı seçmiş bakın CD avarı Evet Onun CD kati tamamı bel F10 yakı F10 F10, F10. F10. de avari tamam bir daha e, ser sar e, Türkiye yazmış ki herhangi bir, be, yazmış be be. Bistek, ah, herhangi bir tuşa basın de var ya be hani pek tuşa gelecek o yazmış be bir sekunde arkadaş font herhangi bir tuşa basın diye tıklamış tuşa gelecek tamam bir daha ve yazmış be Abi bir şekilde yazmıştık. Yani, maksat vedre deko, ko PC vd sıfır uh, P5 iki VD, mx modela bios çava yazmıştık Hemen bu kafa karışmıştı, bir şey Bizi bayağı modeli var Az fırsat edip Erseler her her jare bırak yüklenmiş bir gözeye kesik kesik e, dur sarı dur endilemiş bir Burada jiam devam mı dedik? Hadi. Cana panel uy, uyuşmuş olmaz mı? Cana panel uyuşmuş olmaz mı? Jevradı bıgre beken. Jevradı jarge bıgre beken. Hah. Hey, e, mesela aile mera format adavi e, format müpek bir müpek üç müpek dört ama ne uyuşmazlık da kabartı. Hatta haberi e, ko monitör tanımlamış bık. Herkes zor verir. Mesela e, can hun kari Windows 8 yüklenmiş bık. İşte 10 yüklenmişti. 10 yüklenmişti ama genelde 14 çekirdekli bıkları. 4 çekirdekli işten cihazı. Sen düz çekirdek, düz çekirdek. Haki ama normalde Windows 10 yani. Radık, ne oh, hatta hatta görüntü tanımlamıştım. Ha <coughs> tamam hat. Görüntü atım bedreymersana onu ne çi seçmiş bıke ee, bedre Türkçe klavye klavye Türkçe'yi harifra ee, klavye Türkçe'yi onu bini serp bedre. Uzram ne ne rahat yapa idem çi ki idem ne mai idem ne mai ya belileri de zaten belileri de bir dostcuğumla de be. Merapeli yüklemedik. İyi de o ara yazmıştı, o kurulum başlamıştı. Neyse, zevar evar devam, kata yüklenmiş mi ve zevar doğru işletmiş sistem ayarı yapabildi. Ve hard disk ağacı formatlamıştır. Ağımı kullanmıştır veya muya takmıştır veya jihaz darkın. Ee, Ön vekhni bak mı bu p5 p5 bakalım. Hadi bakalım. Hadi x ana kartı var bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. ne bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Sabah Bu BIOS Windows 8, e yüklemiş bu e yüklemiş, 11'e yüklemiş Ama göre çekirdek abi hakkı yüksek. Ama çekirdek, az bir çekirdek biz genelde çift çekirdek, düz çekirdek. Ne var P5 modeli, P5 model, MX modeli. As MX modeli çavat kay BIOS'i. Çavat çeydi bir. Sabah راست به ویدیو ما ما وری تمام کرد. هو ویدیو ما خوش.